Tabip, neşter vurma gönül yarama, kapat üzerini, sar, gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama, fark eden olmasın, dur, gizli kalsın. Yaradanım hoş yaratmış cismini, gönlümün köşküne astım resmini. Sayıkladım durdum yarın ismini, Allah'ın seversen sır gizli kalsın. Sevdiğimi söyle, durma koş götür, mektup yazamadım, zarfı boş götür. Gözlerimden birkaç damla yaş götür, götür sevdiğime ver, gizli kalsın. Sevdasını çektim çile demedim, bülbüle demedim, güle demedim. Kalbimde sakladım, ele demedim. Bırak gönlümdeki yar, gizli kalsın. Eminoğlu sevda yaşattım serde. Can dayanmaz aşk denilen bu derde. Senden sorarsa mezarı nerede, onu da söyleme, yer gizli kalsın.